E, sevgili izleyenler, şimdi de beyin ve merkezi sinir sistemi hastalığı olan M S hastalığıyla devam ediyoruz. Daha çok yirmi ve kırk yaşları arasında görülen M S hastalığında kişinin görme kabiliyeti, konuşma kabiliyeti ve hareket kabiliyeti derinden etkilenebiliyor. Bu hastalıkla ilgili, tedaviyle ilgili de önemli ve olumlu gelişmeler var. Bunları konuşacağız. Bu konudaki sorularımızın cevapları için de konuğumuz Hatay'dan geliyor. Mustafa Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Uzmanı Profesör Doktor Taşkın Duman bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Günaydınlar.
Günaydın.
İsterseniz siz bize biraz daha M S hastalığını anlatın. İzleyicilerimiz biraz daha bilgi sahibi olsunlar. Nasıl bir hastalıktır M S?
M S ataklarla seyreden bir hastalık. Genellikle ataklarla seyreder. Nadiren de sürekli ilerleyici olarak seyreder. Her M S atağı birbirinden farklı olabilir. Örneğin bir, hast- bir atakta hastamızın görmesi etkilenirken başka bir atakta motor fonksiyonları yani hareket kabiliyeti etkilenebilir. Ya da başka bir atakta duyuyla ilgili şikayetleri olabilir.
Hı hı.
Her atak birbirinden farklı olabilir ve M S hastası bu ataklar için genellikle baştan biz hastamızı bilgilendiriyoruz. M S hastası bu hasta ataklar için baştan bilgilenmiş oluyor. Bu şikayetler kendisinde geliştiğinde bir atak geçirebiliyor olduğunu düşünüp genellikle bize başvururlar.
Evet, yani kişi kendi kendine de böyle bir hastalığı ihtimalini düşünüyor. Burada önemli olan e, M S hastasına bir hastaneye gittiği zaman doktorlar doğru teşhis koyabiliyorlar mı?
M S tanısının konması eskiden çok daha uzun sürermiş ama günümüzde artık M S'in daha bilinen bir hastalık olması, M S konusundaki farkındalığın biraz daha çok artmış olması nedeniyle M S tanısı artık daha erken dönemde konuluyor.
Hı hı.
Ve birçok hastamızda artık hastalığın erken döneminde e, geç kalmış aşamaya gelmeden M S tanısı konulabiliyor.
Hı hı. Peki e, M S tanısı konulduktan sonra hastalar nelere dikkat etmesi gerekiyor? Nasıl bir süreç başlıyor?
M S tanısı konulduktan sonra yapılacak en doğru şey bir kere hastayı izleyen bir hekimin olması gerekiyor. Ve hastanın o hekimin direktiflerine, o hekimin önerilerine kesinlikle uyması gerekiyor. Tanıda, e, tanıdan sonraki aşamalarda e, bir e, doktorun bu süreci iyi bir e, şekilde yönetmesi çok önemli.
Hı hı.
Tedavi açısından da tedavinin düzenli sürdürülmesi, aksamadan sürdürülmesi, M S tedavisinin bir süreklilik arz eden bir tedavi olduğu, hani bir defa yapılıp biten bir tedavi değil, süreklilik arz eden bir tedavi. Bunun bu şekilde olduğu e, dikkate alınmalı ve bu süreklilik asla bozulmamalı. Bunun dışında tedavi için kontroller çok önemli.
Hı hı.
Biz hastalarımızı düzenli olarak kontrollere çağırırız. Ve bu kontrollerde hastamızın durumunu değerlendiririz. Hastamızın M S açısından ilave bir problemi var mı? E, ataklar açısından herhangi bir riski var mı? E, yüksek atak riski taşıyor mu? Bunları değerlendiririz ve bu konuda alınması gereken önlemler varsa o önlemleri alarak hastamızı e, hastalık açısından mümkün olduğu kadar iyi durumda tutmaya çalışırız.
Evet. Şimdi hocam biraz daha gerçekçi bir e, deyim olacak ama maalesef Türkiye'de M S hastalarının e, giderek işte özürlü hale geldiği, kas erimesi nedeniyle fonksiyonlarını kaybederek hatta yatalak olduğu bilinir. Yani M S hastası için maalesef çok e, yani iyimser bir tablo öngörülmez ama nedir, yeni gelişmeler var. Biz de zaten bunları sizden öğrenmek istiyoruz. Bugün için M S hastaları nasıl yaşamlarını sürdürebiliyorlar? Ne gibi tedavi olanaklarından faydalanabiliyorlar?
M S hastalığında baştan tanı e, erken dönemde konmuşsa ve tedavi iyi yapılırsa e, M S hastalığında asla hani özürlülük, İşte M S hastası e, yatalak olacak, M S hastası tekerlekli sandalyeye mahkum olacak gibi bir e, durum günümüzde söz konusu değil. Çünkü günümüzde M S tedavisinde artık pek çok alternatifimiz var ve hastamız kendisini izleyen merkezde iyi işbirliği halindeyse ve bu konuda yetkin bir merkez tarafından izleniyorsa uzun yıllar e, ataksızlık sağlamayı e, amaçlarız biz hastalarımızda. Ya da hastamız atak geçirdiğinde de bu atakları zararsız, kendisine herhangi bir hasar bırakmadan, herhangi bir e, kayıp olmadan atlatmasını e, sağlamaya çalışırız. Ve bunları günümüzdeki tedavi imkanlarıyla, M S için e, bugüne kadar sağlanmış olan tedavi imkanlarıyla bunları büyük ölçüde artık başarabiliyoruz. Yani M S illa e, kötü seyretmesi gereken bir hastalık değildir.
Evet, aslında e, medyada gündeme gelmesini sağladı bu hastalığın. İşte bahsettiğiniz bu kadar korkutucu bir hastalık olmadığını Serdar Ortaç da hatta bu hastalığa yakalandı ve vurguladı. Tedavimi görüyorum. Erken teşhisle e, tüm tedavilerim gayet iyi şekilde seyrediyor diye. Dolayısıyla burada hastaların yaşam süreleri ve bu fonksiyon kayıplarıyla ilgili yeni tedaviler neleri sağladı?
Tedavide iki tane büyük amacımız var. Birincisi hastamızın atak geçirmesini engellemek. Yani M S ataklarının gelmesini engellemek. Bunun için e, uzun süreli kullandığımız tedaviler var. Bu tedavileri hastamız hiçbir atağı, hiçbir şikayeti ya da hastalıkla ilgili hiçbir problemi olmasa bile bu tedaviyi sürdürmesi gerekiyor. Ve bu tedavinin asla aksamadan devam etmesi gerekiyor. Biz her hastamız için o hastanın yaşına, özelliklerine, durumuna uygun koruyucu tedavi seçiyoruz. Ve o koruyucu tedavi başladıktan sonra belirli aralıklarla hastamızı kontrol ediyoruz. Bu kontrollerimizde de hastanın gerek tedaviyle gerek hastalıkla ilgili risklerini minimuma indirmeye çalışıyoruz. Bu koruyucu tedavi uygulayan hastalarda tabii ki atak riski azalıyor.
Hı hı. Bunun dışında diyelim ki bütün tedaviye rağmen, koruyucu tedaviye rağmen ya da bütün koşullara rağmen diyelim ki hastalığımız atak geçirdi. O dönemde de istediğimiz şey hastanın bir an önce bize ulaşması ve e, atak tedavisine erken dönemde başlayabilmek.
Evet. Peki genç bir kız diyelim ki M S hastalığına yakalandı, evlenebilir mi, çocuk sahibi olabilir mi? E, bu konuda nasıl hastalarınızla görüşüyorsunuz?
M S hastası evlenebilir, M S hastası çocuk sahibi olabilir, M S hastası hamile kalabilir, çocuk yapabilir, çocuğunu emzirebilir. Ancak bunlar için bir koşulumuz var. Bu konuda doktorunun uygun gördüğü koşulları sağlaması gereklidir. Mesela M S hastası çok sık atak geçirdiği bir dönemde hamile kalmasını önermeyiz. Ancak atakları durmuş, hastalığı kontrol altına alınmış ve hastalık açısından riskleri minimuma indirilmiş bir hasta. Uzun dönemdir, bir yıldan fazla süredir hiç atak geçirmemiş. Biz bu hastanın hamile kalmasına izin verebiliriz. Ancak yine dikkat etmek gereken bir konu, hasta hamilelik süresince de kontrollerine devam edecek. Hasta hamilelik süresince de yine doktorunun kontrolü altında olacak. Bir de hamilelik biter bitmez, hamilelik sonrası atak dediğimiz bir durum var. Hamilelik bittikten sonra hormonal değişimin sonucu olarak hasta bir büyük atak yaşayabiliyor. Bunu engellemek için doğumdan hemen sonra almamız gereken önlemler var. O dönemde hastamızın bize gelmesi ve bu konuda önlem almamız için bize fırsat vermesi lazım.
Peki aslında şöyle bir e, tablo var, anlıyoruz ki eğer M S hastalığına yakalanan kişi işte ne kadar çok doktoruyla e, irtibat kurabiliyorsa, tedavisini ne kadar daha e, itinayla yürütebiliyorsa aslında hastalık o kadar iyi seyrediyor.
Kesinlikle, kesinlikle M S'in nasıl gideceğini ya da M S hastamızın sonu sonrasının, beş yıl sonrasının, on yıl sonrasının ne olacağını belirleyen en önemli faktörlerden birisi tedavi uyumudur. Ve hastanın iyi bir şekilde yetkin bir merkezde izleniyor olmasıdır. Bu koşulları sağladığımızda hastalarımız çok iyi seyredebiliyorlar. Yıllarca hiçbir M S ile ilgili hiçbir hasara uğramadan, M S ile ilgili ciddi hiçbir problem yaşamadan hastalarımız yaşamlarını sürdürebiliyorlar.
Evet. Peki hiç görülmüş vaka var mı? Yani tamamen bu hastalıktan kurtulmak söz konusu mu?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu kronik hastalıkların hiçbirisi için hastalığın tamamen silinmesi söz konusu değildir. Örneğin diyabet silinmez. Ya da bu şekilde kronik hastalıklardan hiçbirisi silinmez. Ancak biz tedaviyle bu hastalığı kontrol altına alabiliyoruz ve hastalığın hastamıza zarar vermesini engelleyebiliyoruz. Tabii ki iyi bir kontrol, iyi bir tedavi ve iyi bir işbirliği sayesinde. Hastamızla yaptığımız, sağladığımız iyi bir işbirliği sayesinde.
Evet, Profesör Doktor Taşkın Duman, çok güzel bilgiler aktardınız bize M S hastalığı ile ilgili. Hocam teşekkür ediyorum programımıza geldiğiniz için bu sabah.
Rica ederim, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, sırada kısa bir reklam arası, ardından diğer konuğumuzla ve konumuzla sohbetimiz devam ediyor.